Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün 13. cüz okundu. Allah Teala kabul eylesin inşallah. 13. cüzde Yusuf Suresinin 53. ayetini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ayeti kerime insanın nefsini ve insanın nefsinin arzularının insanı kötülüklere sevk ettiğini konu ediniyor. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. İnnen nefse leemmâratun bissû. Zira nefis çok güçlü bir şekilde insanı kötülüğe sürükler. İlla ma rahime Rabbi. Ancak Rabbimin merhamet ettiği, koruduğu, muhafaza ettiği müstesna. Şimdi bu söz kime aittir? Tefsir kaynaklarında iki görüş var. Biri Mısır Aziz'inin hanımı olan Hz. Yusuf Peygamber'e ahlaksızca bir teklifte bulunan, çirkin bir teklifte bulunan ve adı da kaynaklarda Züleyha diye geçen kadına aittir deniyor. Bildiğiniz üzere bu hanımefendi çok güzel olan Yusuf Peygamber'e karşı, ki o zaman peygamber değildi tabii, genç bir delikanlı, ona çirkin bir teklifte bulundu. Harama davet etti ve Hazreti Yusuf Aleyhisselam da izzetini ve iffetini korudu, muhafaza etti ve neticede kurduğu o oyun ortaya açığa çıktı ve Hazreti Yusuf'a iftirada bulundu. Bu bana kötü niyetle yaklaşmak istedi şeklinde ve neticede Hazreti Yusuf zindana atıldı biliyorsunuz. Ve daha sonra Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a peygamberlik geldi ve o zindanda iken bir takım rüyaları tabir etme ilmi de kendisine verildiği için rüyaları tabir etmesiyle de meşhur oldu. Mısır Meliki'nin gördüğü bir rüyayı da tabir etti. Aradan yıllar geçtikten sonra. Ve bu tabir Mısır Meliki'nin hoşuna gidince Yusuf'u zindandan çıkarmaya karar verdi. Ancak Hazreti Yusuf Aleyhisselam zindandan çıkmadı. Sebebi de o yaşadığı olayın gerçeğinin ortaya çıkması, aklanması, temize çıkması. İşte bu sebeple bu isteği ve talebi neticesinde Mısır Meliki'nin olayı araştırması neticesinde bu olayın iç yüzünün ortaya çıkması söz konusu oluyor ve burada işte Züleyha suçunu itiraf ediyor. El-âne hashasal hak. Başka ayette de evet şu anda gerçek ortaya çıktı. Ene râvettuhu an nefsi. Ben diyor, ben kendi nefsim böyle bir şeye yeltendi. Ben kastettim, ben böyle bir teşebbüste bulundum diye suçunu itiraf ediyor. Bu ifade de zaten bir pişmanlık, nedamet ifadesi. Ve ma uberri'u nefsi. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Nefsim, zira nefis, insanın arzuları insanı şiddetli bir şekilde kötülüğe sürükler. Bu sözde iki konu var. Birincisi tövbe. Tövbe pişmanlık demek. Suçu itiraf etmek demek. Allah'a itiraf etmek tabii ki. Ve nefsin arzu ve isteklerine boyun eğmeme. İnsanın tabiatında çok güçlü duygular var. Nefis dediğimiz insandaki duygular, eğilimler, bu eğilimlerin ve duyguların hak ve ahlaki değerlerden uzaklaştırılması. Örneğin iki büyük duygumuz var. Ki bu imtihanda da Hz. Yusuf ile bu kadın arasındaki olan imtihanda da şehvet duygusu. Bu duygu çok güçlü bir duygu. İnsanlık neslinin devam edebilmesi için, aile kurumunun kurulabilmesi için bu duyguya ihtiyaç var. Allah Teala da bu duyguyla yaratmış erkeği ve kadını. Kadının erkeğe, erkeğin kadına çok güçlü bir meyli var. İsteği var, arzusu var, sevgisi var, muhabbeti var. Ve bunu da Allah Teala Rum suresinde bu duyguyu, bu isteği Allah'ın varlığının delili olarak gösteriyor. Ayet diye isimlendiriyor. Erkekle kadın arasındaki bu cazibeye Allah Teala bizzat ayet ifadesini kullanıyor. Allah'ın ayetlerinden bir ayet. Bunun üzerinde düşündüğünüz zaman Allah'ın varlığına gidersiniz buyruluyor. Ancak bu duygunun işte meşru bir yolla kontrol altına alınması gerekir. Yönetilmesi icap eder. O yolda evlilik yolu, nikah yolu, aile kurumudur. Bir diğer duygu da öfke duygusudur. Öfke duygusu da insanın kendine yönelik saldırıları def edebilmesi için, hak ve hukukunu koruyabilmesi için, hem bireyin hem toplumun, vatanın müdafası için o duygunun olması gerekiyor. Ancak bu duygu da kontrolden çıktığı zaman, hukuk ve ahlak dışına çıktığı zaman işte bir insana darp gündeme gelebilir öfke sebebiyle. Hakaretler, küfürler, saldırganlıklar, şiddetler ve hatta Allah korusun cinayetler bu duygu sebebiyle ortaya çıkan kötü fiiller.
İşte Cenab-ı Hak bizlere bu nefsimizin duygularıyla meşru bir şekilde gönderdiği o dinin ilkeleriyle, esaslarıyla hareket ederek o duygularımızı yönlendirmek suretiyle mücadele etmemizi istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilen bir takım rivayetler var. O rivayetlerde nefis ile olan mücadelenin en büyük cihat olduğu, mücahidin, gerçek mücahidin esas nefsinin arzularıyla, kötü arzularıyla, kibir gibi, riya gibi, ucup gibi, şehvet duygusu gibi, aşırı mal sevgisi gibi, hırs gibi duygularla mücadele etmesi gerektiğini hadis-i şeriflerde bizlere öğütlüyor. Eğer bu sözü Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın sözü olarak değerlendirirsek orada da yine alabileceğimiz bir öğüt var, bir mesaj var. O da şudur. Ve ma uberri'u nefsi derken ben nefsimi temize çıkarmıyorum. İnnen nefse le emmâratun bissu. İnsandaki o nefis insana kötülüğü emreder. İlla ma rahime rabbi. Rabbim ancak merhamet edip korumazsa insan nefsine karşı zor mukavemet gösterir. Sözünde de bir tevazu var. Çünkü ayet-i kerimede şu ifade edilmişti Hazreti Yusuf'un o kadınla imtihanında. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا. Kadın Hazreti Yusuf'a yöneldi ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam Allah'a sığındı, kaçtı fakat kendisinde o arzunun var olduğunun bilincinde, şuurunda. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Kezalike linasrife anhu su'e vel fahşa. Bu şekilde biz diyor onu kötülüklerden, fuhşiyattan koruduk. Zira innehu min ibadinel muhlasin. O bizim samimi, ihlaslı kullarımızdandır buyuruyor. Dolayısıyla Hz. Yusuf Aleyhisselam da Allah Teala'nın kendisini bu korumasını düşünerek, ona atıfta bulunarak Allah korumadıkça insanın kendisini koruyabilmesinin zor olduğunu dile getiriyor ve Rabbim beni korudu o günahtan, o felaketten. Ben yoksa kendi nefsimle övünmüyorum, çok efendim iffetliyim diye bir kahramanlık, bir yiğitlik, bir pehlivanlık, bir övünme tavrı ortaya koymuyor. Tam tersi bir tevazu içerisinde oluyor. Ve Hazreti Bestami Hazretleri Allah'ın sevgili salih kullarından ona şöyle demişler bir gün. Allah sizi bir kadınla imtihan etse ne yaparsınız? Hemen Beyazıt Bestami Hazretleri ellerini açmış. Ya Rabbi beni böyle bir imtihana tabi tutma. Benim iffetimi, namusumu koru, muhafaza et diye yalvarmış, yakarmış, dua etmiş. Yani büyük veliler, peygamberler bize Allah'a kullukta örnek tutum ve tavırlar sergiliyorlar. Nefis karşısında, nefsin arzuları karşısında mücadele etmenin kolay olmadığını dile getiriyorlar. Hz. Yusuf'un sözünde de bu tevazu var. Nitekim Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın tevazusuna örnek ilerleyen ayetlerde de zikrediliyor. Şöyle diyor mesela: "Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin." Beni Müslüman olarak vefat ettir ve beni salihlerin arasına kat diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir peygamber ve Allah'tan Müslüman olarak ruhunu teslim etmesini istiyor ve beni salihlerin arasına kat diyor. Bu güzel ahlaka, bu tevazuya, peygamberlerin yoluna bizim de ihtiyacımız var. Cenab-ı Hak da kulluğumuzda bu tevazuyu göstermeyi nasip eylesin. Nefsimizin hile ve tuzaklarından bizleri muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz örneğimiz, o şöyle dua eder, biz de öyle dua edelim. Göz açıp kapayıncaya kadar nefsimi bırakma ya Rabbi. Bir de Allahümme a'ti li nefsi takvaha, nefsime takvasını, sakınma duygusunu, bilincini ve şuurunu, kötülüklerden, günahtan, aşırılıklardan sakınma bilincini nefsime ver diye dua ediyor Efendimiz. Biz de öyle dua edelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.